Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Menekşe Tuğlu'nun elinden ilk kahven.
Evet. Ellerine sağlık. Evet. Bugün ne yapmak istersin?
Bilmem, hiç evden çıkmayabiliriz.
Yo, yo. Çıkalım bence. Tarihi Yarımada'ya gidelim mi? Hı? Sultanahmet'e?
Olur. Sonra Boğaz'da bir yemek yeriz.
Tamam aşkım.
Ama önce şu paketleri açalım ne olur.
Olur.
Neler geldi, çatlayacağım meraktan.
Bence en büyüğünden başlayalım. Aç aç.
Çok güzel. Kimden gelmiş?
Akın Aydın.
O kim?
Müşterilerimizden. Seni de dün tanıştırdım. Uzun, ince, bıyıklı bir adamdı.
Ha, karısı şu cart sarı saçlıydı hani.
Aa, dedikoducu.
<laughs> Öyleydi ama. Bu kimden?
Zeynep Sönmez Hanım'dan.
Ne bu şimdi?
Anlamaya çalışıyorum.
Keyfimizi bozmak için bulmuştur yine. Bırak boş ver.
Burası Bosna.
Aa. Ne yapacaksın?
Tabeladaki yazıyı okuyacağım. Bu bize bir şey anlatmaya çalışıyor ama...
Sinir bozuyor. Başka hiçbir şey değil.
Ne? Safeta Moita.
O ne demek?
Cadde ismi. Şuna bir internetten bakalım.
Arasana. Ne demek istiyor bir sor gerizekalıya.
Boş ver, sesini bile duymak istemiyorum şimdi.
Kim o?
Kim var orada? Kim o?
Bayıldı. Bekle salak, bekle. Çalışma odasından başlayacağız aramaya.
Baş üstüne.
Hadi.
Hastane burası. Mostar Medicinski Center Hastanesi.
Ne yani?
Yani benim doğduğum hastane.
Ne alaka?
Allah Allah. Ya ne anlatmak istiyor bu kadın?
Bence bizim tadımızı kaçırmak için saçmalıyor. Arasana şunu Allah aşkına, ara ben konuşacağım.
<laughs> Vallahi ben bile korktum ha.
Ya dalga geçme. Vallahi bu kadın çok oldu artık, yetti.
İyi.
Ne yapayım?
Aç konuş istersen. Bir hatırını sor.
Ne oldu? Açmıyor değil mi? Bizimle dalga geçiyor resmen. Şimdi kıs kıs gülüyordur hotoz kafa.
Ne? Ne dedin sen, ne kafa ne kafa?
<laughs> Hotoz.
<laughs>
Ninem söyler, gülme. Bu kadını ne yapacağız Halil?
Hiçbir şey yapmayacağız. Daha beter kuduracak. Yani amacı belli. İlk sabahımızı zehir etmek istiyor kıskançlığından.
Ama başaramayacak. Değil mi benim güzel karım? Buna izin vermeyeceğiz.
Evet.
Hı? Hadi hadi devam edelim şunları açmaya, hadi. Gel bakalım.
Uyur bu daha mışıl mışıl.
Yatak odasına da baktın mı?
Her yeri alt üst ettim.
Mücevherlerini falan değerli ne varsa al. Hırsızlık zannetsinler.
Tamam.
Acele et. Bir an önce çıkalım şuradan.
Hı hı.
Efendim Zeynep Hanım.
Ömer Bey.
Ne oldu?
Evime girdiler. İki tane adamdı, siyah kar maskeli evime girdiler. Bana bir şey koklattılar.
Zeynep Hanım sakin olun. İyi misiniz siz? Yaralı falan değilsiniz değil mi?
İyiyim. Bayılmışım. Ev darmadağın şimdi.
Hırsızlık mı?
Hayır. Kimin yaptırdığını ve ne aradıklarını biliyorum.
Efendim?
Halil. Halil veya Mithat Ateş yaptırdı. Bendeki bir şeyin peşindeler.
Halil'in evinden çalınan anı kutusunun mu mesela?
Hayır, onunla benim bir alakam yok, çalındı o. Şikayetçiyim. Halil'den ve Mithat Ateş'ten şikayetçiyim.
Bir saniye, bir saniye. Bağlı olduğunuz karakola haber vermeniz gerekiyor. Bu işe sizin bölgenizdeki polisler bakar.
Bu sizin ilgilendiğiniz davayla ilgili ama.
Sizin şirketten aldığınız, üstünde rakamlar yazan dosyayla da mı ilgili yani?
Anladım. Siz bana yardımcı olmayacaksınız galiba.
Dediğim gibi siz bölge karakoluna bildirin. Ben de gerekirse ortadan dahil olurum.
Teşekkürler.
Efendim komiserim. Kim? Ne için şikayet ediyormuş? Ne? Hadi canım. Yüzsüz bu kadın be. Vallahi billahi yüzsüz. Kim? Tamam tamam gelirim ben hemen. Tamam.
Hadi onlar gelmeden çıkalım.
Bir tane vereyim mi yanınıza şunlardan?
Sağ ol, tıkanmayalım, şimdi yemeğe gideceğiz.
Peki.
Üzme kendini annem. Sakın üzme. Her şey hallolur.
Sen az buz şey çekmedin kızım. Kim bilir ne izleri kaldı o deyyusun üzerinde.
Tamam, ne olur siz kimseye bir şey söylemeyin.
Tamam tamam.
Menekşe. Canım şimdi komiser Ömer aradı.
Yakalanmış mı?
Yok maalesef. Onun için aramadı. Zeynep benim hakkımda suç duyurusunda bulunmuş.
Ne?
Evine hırsız girmiş, benim yaptırdığımı sanıyor.
Ah!
Bu kadın gerçekten ruh hastası.
Canım, sen kal istersen ben ifade verip geleyim.
Hayır, ben de geliyorum. Seni yalnız bırakmam.
Ya Menekşe, lütfen.
Hadi görüşürüz sonra. Dükkan size emanet.
Merak etme. Güle güle yavrum.
Hoşça kalın.
Güle güle, Allah'a emanet.
Arayın ha, merak ederiz.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Bir pislik de bu Zeynep denen kız işte. Hotoz kafa.
Resimden bir şey çıkmadı. Şimdi de bizi karakollara sürüklüyor. Görüyor musun?
Görüyorum maalesef. Yapacak bir şey yok.
Şeytan diyor, al şunun saçını eline bir dola. Burama kadar geldi, hiç bakma. Kimi arıyorsun?
Avukatı. Söyleyeyim o da gelsin.
İyi düşündün.
Alın.
Halil Bey'i imzalayabilirsiniz. Buyurun komiserim.
Komiserim ne yapıyoruz şimdi? Savcılığa mı gidiyoruz?
Hanımefendi şikayetçi olduğu için gideceksiniz, evet.
Eşim ve ben de <clears throat> Zeynep Sönmez'den şikayetçi olmak istiyoruz. Bir dilekçe de biz verelim. Bizi saçma sapan sebepler uydurarak taciz ediyor diye.
Olur.
İkinizin de neyin peşinde olduğu belli. Boşu boşuna lafı dolandırmayın.
Hiç uzatma bence. Konuşturmayalım şunu.
Ne oldu? Şimdi beraber mi hareket ediyorsunuz?
Bana bak. Sen artık çok fazla oldun ha. Habire bir şeyler uydurup duruyorsun. Özellikle bugün. Böyle bir şey sen yaptın bence. Düğün günümüzün ertesinde sırf canımızı sıkmak için kıskançlığından kendin dağıttın evini, değil mi?
Ben senin neyini kıskanacağım?
Halil'imi.
Menekşe.
Mutluluğumuzu.
Menekşe. Tamam.
Bir de resim yollamışsın bize, ne mana?
Ne resmi?
Halil'in Bosna'da doğduğu hastanenin resmini yollamış. Ne anısı varsa.
Jest olsun diye yolladım. Anlamadınız tabii, içiniz fesat çünkü. Bosna'da hastanenin önünden geçerken çekmiştim. Hatıra olsun diye.
Sen benim doğduğum hastaneyi nereden biliyorsun?
Hadi hadi hadi. Hadi çıkalım. Burayı çok işgal ettik.
Komiserim kusura bakmayın.
Güle güle.
Uğraşma artık bizle, anladın mı? Kendine başka ilgi alanları bul. Mutluluğumuzu bozamayacaksın. Boşuna çabalama.
Hadi canım. Hadi.
Halil! Bu kız senin hisselerine göz koymuş. Başka hiçbir açıklaması yok. Bence ne olursa olsun pazarlığa girişme. Hiçbir dediğini yapma.
Sağ olasın. İyi ki söyledin. Ben de hisselerimi vermeyi düşünüyordum zaten. Hadi Menekşe.
Bütün evi didik didik aradık. Halil'le ilgili bir şey bulamadık.
O elindeki her neyse evde saklamayacağı belliydi zaten.
Neyi aradığımızı bilmeden zor tabii.
Neyse gözdağı vermiş olduk. Ama şimdi o bilgi daha çok kıymete bindi tabii. Zeynep Hanım'ın eli daha da güçlendi.
Halil'e yolladığı resim ne anlama geliyor?
Havaalanına gidiyorum ben. Halil'le birlikte Ankara'ya gidiyoruz. Yarın döneceğim.
Mithat Bey, size yardımcı olabilmem için daha çok bilgiye ihtiyacım var. Halil'le aranızda benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Olabilir de olmayabilir de ben de bilmiyorum. Öğrenince sana da söylerim, merak etme.
Yarın bizimle birlikte iki firma daha girecekmiş toplantıya.
İyi oldu aslında. Onların talepleri de aynı, gündem oluşturur.
Halil'in senin oğlun olabileceğini hiç düşündün mü?
Neyin var senin?
Hiç.
Kafan yeni çevireceğin dolaplarla çok dolu galiba. Dalıp dalıp gidiyorsun.
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Bak, güzel bir yemek yiyorum. Tadım bozmaya için yetim yok.
Balayına Bosna'ya gidiyormuşsunuz. Sekreterin söylemedi, kendi yöntemlerimle öğrendim. Sen de Zeynep gibi iz mi süreceksin?
Bakalım. Vaktim olursa ben de bir araştırma yaparım belki.
Şuradan çıkalım.
Sema?
Merhaba.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Seni yeniden göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Öyle. Oğlum.
Evlendin mi?
Evet.
Merhaba delikanlı. Benim adım Mithat.
Memnun oldum, ben de Halil.
Odama çıkıyorum ben. Dinleneceğim, sabah erken kalkacağım. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.